İnsan en çok sevdiğini anar değil mi? İnsan kimi çok seviyorsa insan en çok sevdiğini anar. Bizler de Cenab-ı Mevla Celle ve Teala Hazretlerini eğer seviyorsak, eğer onun muhabbetinde, onun sevgisinde, onun aşkında, onun yolunda, onun istikametinde daima bizler Allahu Teala'yı anmamız gerekmektedir. Çünkü Allah Celle Celaluhu bizi yeryüzüne gönderdi ki kendisini tanıyalım ve Allahu Teala'yı bilelim diye. Cenab-ı Mevla Celle Celaluhu bizi yeryüzüne gönderirken Allah gizli bir hazine, bakın Allahu Teala gizli bir hazine ki buyuruyor Cenab-ı Mevla, ben kullarımı yeryüzüne gönderdim ki onlar beni tanısın, onlar beni bilsin ve ben o gizli hazineyi onlara açıklayayım diye. Nedir o gizli hazineye? Allah Celle Celaluhu. Allah'tır gizli hazine. Kendisi bir gizli bir hazinedir. Kendisini açığa çıkardı ki biz kul olarak Allahu Teala'yı tanıyalım diye.
Aşk
Nebatatlara baktığın zaman Allah akla gelir değil mi?
dökülmüş cezbesi aşkı.
Dağlara baktığın zaman Allah akla gelir. Okyanusa baktığın zaman Allah akla gelir. Denize baktığın zaman Allahu Teala akla gelir. Bakın. Göklere baktığın zaman Allahu Teala akla gelir. İnsanlara baktığın zaman Allah akla gelir. Hayvanata baktığın zaman Allah akla gelir. Vesaire her tecelligahında insanoğlunun üzerinde her bir tecelligahta nereye bakarsan Allah'ı görürsün. Nereye bakarsan Allahu Teala muhakkak ki bir iz bırakmış insan üzerinde. Çünkü Allah yegane her şeyin sahibi olan Allah kendisi hazineydi, kendi kendini açığa çıkardı. Aşık ise aşkını anar. Aşık maşukunu anar.
Aşık maşukunu söyler. Aşık maşukuyla dillenir. Aşık maşukunu kalbinde yaşar. Aşık olan insan maşukuyla daima beraber olur. Aşık olan insan daima maşukunu ister. Maşukunu sever, maşukunu özler, maşukuyla oturur, maşukuyla kalkar, maşukuyla gider, maşukuyla gelir. Her şeyi Allah ile beraber olur. Aşk ise, anmak ise Allahu Teala'yı aşktan yola çıkılır. Yani üç kelam, aşkın üç terimi manası vardır. Aşk, tasavvuf teriminde üç terimden geçer. Birincisi, aşk. Nedir? Ke kelamı Allah'a kulluk vazifesini yerine getirebilmektir. Ke kelamı Allahu Teala'ya kulluk vazifesini yerine getirebilmektir. Şe kelamında şükür ifadesini çokça Allahu Teala'ya yapmaktır. Bakın, şükür ifadesini çokça Allahu Teala'ya yapmaktır. Hani Allah ayetinde buyuruyor: "Le in şekertum ve le ezidennekum." Siz bana çok şükrederseniz ben de sizin arttırırım. Yani yaptıklarınızı, ettiklerinizi ben Allah Celle Celaluhu diyor, ben arttırırım. Arttırırım diyor. Biz sevdiğimizle beraber olmamız lazım. Aşk öyle bir yoldur ki sonunda kendisine bağlıyor, Allah'a. Yani üç kelamın içerisinden çıktığı zaman ne oluyor? Aşk. Aşk çıkıyor meydana. Kulluk vazifesinden şükür vazifesine, şükür vazifesinden Allah-u Teala'nın razı olduğu hasretin ve hasletin içerisine girmeye. Buna ne deniliyor? Aşk deniliyor. Aşk, yanan bir yolun düşün ki yolcularısın. Bakın, yanan bir yolun düşün ki yolcularısın. Yanmadan oradan nasıl çıkacaksın? Aşk ile çıkacaksın. Aşk olmadan oradan çıkamazsın. Aşkı bulabilmemiz için ne yapmamız lazım peki? Allahu Teala'yı ayetin buyurduğu gibi Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikren ketira. Ey iman edenler, bizlere bak. Allah diyor ki iman edenler, iman edenler. Kim? Biz Allah'a iman ettik değil mi? Görmeden, Allah'ı görmedik ama Allahu Teala'ya iman ettik. Habibi Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ı görmedik ama iman ettik. Değil mi? Onun için Allah bize diyor, ey iman edenler, Allahu Teala'yı çokça anın ve Allahu Teala'yı çokça zikredin. Ve le zikrullahu ekber. Allah'ın zikri en büyük. Ayet-i kerime bakıyor. Allah'ın zikri en büyük, en büyük Allah'ın zikri. Allah'ın zikrinden başka büyük bir şey yok. Allah'ı zikretmek lazım. Zikir insanın ruhuna şifa verir. Zikir insanın kalbine şifa verir. Zikir insana güzellik katar. Zikir insanın nurunu artırır. Zikir insana muhabbeti aşina eder. Bakın zikir insana muhabbeti aşina eder. Ayet-i kerimede Estaizu billah Allah ne buyuruyor? Ele bi zikrillahi tatmainnel kulub. Ancak kalpleri Allah'ın zikri tatmin eder. Ancak kalpleri Allahu Teala'nın zikri tatmin eder. Bakın. Allah'ın zikri kalpleri tatmin eder.